Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Nisan Salı iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat yirmi iki İngiltere Championship Leicester Southampton maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Leicester oynadığı en son karşılaşmada Plymouth'a bir sıfır, Millwall'a bir sıfırlık skorlarla mağlup olmuş. Birmingham'ı iki bir, Norwich'i üç bir yenip Bristol'a bir sıfır kaybetmişti. Southampton'ın form durumuna baktığımızda Preston'u üç sıfır, Watford'u üç iki, Coventry'yi iki bir yenmiş. Blackburn ile Southampton karşılaşması golsüz sonuçlanmış. Ipswich'e ise üç ikilik skorla mağlup olmuştu Southampton. Leicester ile Southampton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı bir sıfır çifte şans. Saat yirmi İsveç Superettan Degerfors Helsingborg maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Degerfors oynadığı en son karşılaşmada Västeras'a bir sıfır kaybetmiş. Gefle ile iki iki beraber kalmıştı. Sundsvall'ı iki sıfır yenmiş. Öster'le bir bir, Västeras'la deplasmanda sıfır sıfır berabere kalmıştı. Helsingborg'un form durumuna baktığımızda Utsikten'le ve Brage ile bir bir berabere kalmış. Gefle'yi üç iki, Örgryte'yi iki sıfır, Falkenberg'i iki birlik skorlarla mağlup etmişti Helsingborg. Degerfors'la Helsingborg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.